Evet, Cihangir meyve yeme yarışmasını kazandı. Şimdi 20 TL'lik alışverişe geldi markete. Hadi bakalım. Hadi bakalım Cihangir ne alacak bakalım. 20 TL'lik ne alacak acaba?
Şimdi arkadaşlarımı da düşünmem lazım.
Evet.
Onun için bayağı bir şeyler alacağız yani.
Hadi bakalım.
Benim taşıyayım mı baba? Kaç lira bu? 1 lira.
Kaç paraymış bu?
İki tanesi 1 lira mı?
1 TL. İki tanesi 2 lira. Kaç tane arkadaşın var oğlum senin?
He. 3 tane var.
3 mü?
Ama birisi benimle küs.
Kendine de bir tane al. 4 tane al o zaman.
Yok.
Ha?
Zehra küs. Ben.
Baş o seninle barışır ama.
Yok.
Sen 4 tane al.
Yok, iki tane.
He? Olmaz ama öyle. Ayıp olur.
Yok yok.
Bir al bir tane daha.
Yok yok.
Cihangir.
Ee.
Babacım al bir tane daha. Ağlar. Şey de var. Esma da var. O da alacak şimdi.
Esma evde.
Ha?
Esma evde.
Yok onun yanında. Al sen iki tane daha. Beni dinle. Herkese al. Hadi verirsin birer tane. Bir şey olmaz.
Yeter bu kadar.
Yeter mi?
Yok ya da almıyorum. Bunu hadi.
İyi sen bilirsin. Hadi bakalım.
<laughs> Alışverişim biter.
Tamam.
Ne yapayım?
Gel bak burada da şeyler var.
Cips yeri var mı şimdi?
Cips mi?
Aynen.
Cips şurada babacım bak.
Pringles'a param yeter mi? Ama bu çok para.
Pringles çok para.
Yani.
Bak burada bak burada da var. Bak karşılarda var bak.
Şu an en sevdiğimi bulamadım.
Bak şunlar var bak çereza gibi bak.
Oğlum bizim evde var. Niye biz uğraşıyoruz ki?
E tamam alma o zaman cips.
Allah'ım yarabbim. Gel. Aha. Geldik. Süt burger.
Evet.
Ama bu çikolatalı. Sonra onlar.
Ne alacağım babacım sen?
Süt burger alacağım ama çikolatalı. Sonra onda.
Evet o da 3 TL'ymiş. Şu an 2 TL ne harcadın, 18 TL'n kaldı.
Gel. Allah.
Çok pahalı değil mi fiyatlar? Bu fiyatlar düşürülsün değil mi?
İki tane şeye 16 lira mı verilir kardeşim?
Evet. Bu fiyatlar düşürülsün değil mi oğlum?
Aynen.
Bulamadım. Şey. Bu. Bir şeyler bu. Bu ne? Al.
Evet, çikolatalı gofret 2 lira.
4 lira.
4 6 lira oldu. 14 liran kaldı babacığım.
Ben bir şeylere daha bak.
Gel keklere bak istersen.
Şuraya bakalım. Bu kaç lira?
O mu?
Aynen.
4,5 lira.
Yok almıyorum ya. Pahalı. Ha. Devirde alışverişi geziyoruz ya.
Evet.
Sen nereden biliyordun BİM'e geldiğimi?
Babam söyledi, size bıraktım.
Gel.
Evet, Cihangir devam ediyor alışverişine.
Aa, en sevdiğim. Bu kaç lira? 12, çok pahalı.
Hangisi?
Bunu alamam. Bu çok pahalı.
12 lira.
Bunu sevmiyorum zaten.
Her gördüğünü atma içine. Almış babam zaten sana şeyden.
Kaç? O? Ya 9 kat bile bu kadar. Düz gidelim.
28 lira böyle bir şey galiba.
Yallah yanına.
Yok, 33 lira falan olması lazım.
Evet. Evet Cihangir.
Bunları bırak. İki tane şundan alalım bence. Allah Allah.
Evet, Cihangir ürünlerini değiştirmeye karar verdi.
Çıkmıyor.
Yardım edeyim babacığım.
Çık. Heh, helal. Helal.
Adanalı Celal derler.
Şimdi brownie var.
Evet. Bak bu keklerden beğendin mi babacığım sen?
Al. Yok, ben sevmiyorum.
Bak pop kek var.
Yok.
Pop kekler
Baba gel. Popkek mi var?
var.
Ay. Var mı? Nerede?
Bak kremalı kek şey var.
Popkek.
Neyli istiyorsun?
Çikolata.
Bak bir dakika. Bu var.
İki tane alayım.
Bir tane alacağım.
Şu tane daha.
Tamam. 8, 8,5, 10,5, 12,5, 13,5, 14,5, 5, 5,5 liran kaldı oğlum.
5 lira.
Evet.
5 liraya ne bulunur bu hayatta?
<laughs> Bilmem.
Bu hayatta 5 liraya sakız bile alınmaz.
Tamam, bu kadar yeter bence.
Yeter mi babacığım?
Bu kadar yeter.
Bir parça daha bir şey al o zaman.
Tamam. Mesela ne alayım?
Bir tane daha al o şeyden. Bu dolgulu şeyden.
Çok şey.
Gel. Gel bundan.
Üç tane alabiliyoruz mu?
Alabilirsin.
Alalım. Bütün hepsini alabiliyoruz mu?
Alabilirsin.
Aa, iyi bari.
Üç tane daha al. Tamam.
Baba, bu kadarını.
Cihangir, dur şimdi konuşalım.
Hı.
Ne aldın şimdi gel. Eti puf aldın. Çikolatalı gofret aldın. Popkek aldın. Tamam. Cihangir, hakkın bitti. Seni tebrik ediyorum.
Gel gel.
Yarışmayı kazandın. Babacım, bana bak. Seni tebrik ediyorum. Yarışmayı kazandın. Güle güle ye. Tamam mı? Hadi bakalım.